İnsanlar evrimleşmeye devam ediyor mu? Bundan bin yıl sonra insanlar nasıl görünecek? Daha uzun mu? Daha zeki mi? Yoksa bambaşka bir şeye mi dönüşeceğiz? Evrim hala devam ediyor ama artık doğa değil, teknoloji bizi şekillendiriyor. İklim değişikliği, yapay zeka, genetik mühendislik. Bunlar vücudumuzu nasıl değiştirecek? Bilim insanlarına göre gelecekte gözlerimiz daha büyük olabilir çünkü ekranlara daha fazla bakıyoruz. Ellerimiz daha ince ve daha uzun hale gelebilir, hatta bilgisayar kullanımı yüzünden yeni bir baş parmak evrimi bile mümkün. Yerçekimi düşük gezegenlere gidersek kemiklerimiz hafifleyebilir, kaslarımız zayıflayabilir. Hatta gen düzenleme teknolojisiyle genetik hastalıklar ortadan kaldırılabilir ve insan ömrü uzatılabilir. Yani bin yıl sonra insanlar bugünkünden tamamen farklı olabilir. Peki sen gelecekte nasıl görünmek isterdin? Daha fazla bilim için bizi takip et.